Cüz-i ihtiyarının cüz'iyetten çıkıp külliyet kesbetmesi meselesi. Şimdi bu meseleyi anlayabilmek için birkaç yer okuyalım inşallah. Bir tanesi 3. lemada, 3. nüktede. Şu dünyada zamanın fena ve zeval eşyadaki tesiratı gayet muhteliftir ve mevcudat ise mütedahil daireler gibi birbiri içindeyken hükümleri zeval noktasında ayrı ayrı oluyor. Nasıl ki saatin saniyelerini sayan dairesi, dakikayı ve saati ve günleri sayan daireleri zahiren birbirine benzer, fakat süratte birbirine muhaliftir. Öyle de insandaki cisim, nefis, kalp, ruh daireleri öyle mütefavittir. Yani zamanla ilişkisi farklı farklıdır. Münasebeti, teması. Mesela cismin bekası, hayatı, vücudu bulunduğu bir gün. Belki bir saat olduğu. Hatta o andır. Cisim cihetiyle baktığımızda cüz-i ihtiyarı nedir? Sadece o ana. Dairesi o kadardır. Ne öncesine ne sonrasına ne yapamaz? Müdahale edemez. Elini uzatamaz. Bel mazi ve müstakbeli, madum ve meyyit bulunduğu halde kalbin dairesi daha geniş. Zamanla münasebeti, taalluk dairesi hazır günden çok gün evvel, çok gün sonraki zamana kadar daire-i vücudu ve hayatı geniştir. Ruhun hazır günden seneler evvel ve seneler sonra, metinde de aynı şekilde geçiyor zaten sorudaki metinde. Çok seneler. Seneler evvel ve seneler sonraki bir daire-i azime, daire-i hayatına ve vücuduna dahildir. Burası bize bir fikir veriyor. Bir de Şuaların sonundaki 29. lemanın 2. babının hani tercümesinde şöyle bir cümle geçer. Hatta mümin olan bir insanın dünyanın kuruluşundan sonuna kadar uzanan manevi bir ömrü vardır. Mümin olan bir insanın dünyanın kuruluşundan sonuna kadar uzanan manevi bir ömrü vardır. Ve insanın bu manevi ömrü ezelden ebede uzanan bir hayat nurundan medet ve yardım alır. Bir de bu cihet var. Demek ki iman nuru, imanda iman bir nurdur diyor ya üstadımız. İmandaki intisap cihetiyle ne oluyor? O, tabiri caizse maddi ömür, o an veya ömür manevi olarak küllileşiyor. Tabiri caizse dünyanın kuruluşundan sonuna kadar. Kastamonu lahikasında hani çok uzatmamak için hani böyle yaşadığı bir müminin yaşadığı güzel anlar, hatıraların aslında ehli dalalet gibi ademe, yokluğa gitmediğini, fevkaz zaman bir dairede, bir halette mevcut olduğuyla ilgili bir mektup da var. O da bize bir fikir verir. Şimdi bunlarla birlikte Üstadımız külliyatta çok yerlerde der ya, cismani tabaka, hayvani tabaka, insanda imani tabaka, özür dilerim, nebati tabaka yani cismaniyet, hayvani tabaka yani nefis, nefs emmare tabakası, insani tabaka, imani tabaka. İşte cismaniyetten çık, hayvaniyeti bırak dediği, yani nebati ve hayvani tabakadan <clears throat> kurtul.
İşte insanların büyük çoğunluğu hayatı nebati ve hayvani tabakada yaşadığı için onların hayatları sadece taalluk daireleri, cüz-i ihtiyarlarının dizgini sadece nedir? O anda, o ana taalluk eder. Cüzidir yani. Ama işte hayvaniyetten çık, cismaniyeti bırak, kalp ve ruhun dereceyi hayatına girmek veya işte 15. mektupta da bu konuyla alakalı ilk kısmında bir cihet var. O da nedir? Hissiyat insaniyenin ruh derecesine çıkması. Kalp ve ruhun dereceyi hayatına, tabakayı hayatına çıkmak veya hissiyat insaniyenin ruh derecesine çıkması meselesi. Çıktığı zaman ne olur diyor? İşte Kadir Gecesi misalinde artık yani dünle ve yarınla birlikte onun hazır gibidir Kadir Gecesi. Meselesi de aynı burayla çok alakalı. Burayı izah eden bir nokta. Demek ki ruhun cismaniyete galip olması. Şimdi biz de normal insanlarda nedir? Beden, cisim, ruhu kayıtlıyor. Hani birinci mektubun tabakalarında da beşinci tabaka hayatta ölüm için der ya, ıtlak ruh. Ruhun hani kayıtlardan, bedenden, cesetten kurtulması. Veya işte Mesnevi Nuriye'deki o kitabı Yevakit misalinde Medcezir'e benzetiyor. Dereceyi ruha çıkan evliyaların, ruhu cismaniyetine galip olan evliyaların işleri ne oluyor diyor? Ruh süratiyle oluyor. Bir dakikada ne yapıyor? Kur'an'ı hatmediyor. Mümkün mü normalde bir dakikada en hızlı okuyan bir sayfa okur. Peki onlar nasıl Kur'an'ı hatmediyorlar? Çünkü 3. lemada da okuduğunuz gibi ruhun derecesine çıkmış. Dereceyi ruha çıktığı için ruh nedir? Zaman ve mekanla kayıtlı değil. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de ona ruhumdan üfledim. Hazreti Adem'in yaratılması meselesinde böyle bir ayet geçer. Müfessirlerin çoğu bu ayeti, yani bir kısmı diyelim, çoğu demeyelim de bir kısmı bu ayeti hani insanın yani müşerrefiyeti, kıymeti noktasında tabii ki bir müteşabih ayettir bu. Haşa Allah'ın ruhu olmaz. Hani insana verilen değeri gösterme manasında Cenab-ı Hak bu ayetteki hani murat budur demişler ama bir kısmı da demişler ki bizim konumuzla alakalı ruh da Cenab-ı Hak gibi zaman ve mekandan münezzehtir, kayıtlı değildir. Ha Cenab-ı Hak gibi boyutunda değil ama bu özellik, yani üflemeden kastedilen ruhumdan üflediğimden kasıt ruhun da mekan ve zamanla kayıtlı olmamasıdır ki zaten üstadımız da ne diyor? Ruh zamanla mekanla kayıtlı değil. Bu manayı teyit ediyor üstadımız da. Şimdi bütün bu noktalara baktığımızda hakiki bir imanla ama yani iman derken yani gerçek bir iman, yani işte hayvani ve nebati tabakadan sıyrılmış kalp ve ruhun dereceyi hayatına çıkan ki onu da 3. lemada yine okuduğumuz yerin devamında şöyle geçiyor. İşte bu istidada binaen hayatı kalbi ve ruhiye medar olan marifet ilahiye ve muhabbeti Rabbaniye ve ubudiyet sübhaniye Ve marziyat rahmaniye cihetiyle bu dünyadaki ömür, fani ömür, baki bir ömrü tazammun eder ve ebedi ve baki bir ömrü intac eder. Yani kalp ve ruhun dereceyi hayatıyla ilgili dört tane manayı nazara veriyor. Marifet-i ilahiye, muhabbet, ubudiyet ve marziyat-ı ilahiye noktası ne kadar artarsa bir müminde o nispette o ne oluyor? Hayvani ve nebati tabakadan üst tabakaya, yani kalp ve ruh dereceyi hayatına çıkıyor. İşte tabii bu da ayrı bir konu. Yani hissiyatı insani ruh derecesine nasıl çıkar? Bu başka bir soru. Ama hani en önemli noktasını söyledim. Başka bir noktasını da üstadımız altıncı söz diyor. Yani bize verilen duygular, cihazların her birisinin kendi ibadetinde, kendi gayesinde, hani 23. sözde de var ya, hakiki terakki ise insana verilen akıl, kalp, ruh, sır, hatta hayal gibi kuvvelerin hayat ebediyeye yüzlerini çevirip kendilerine mahsus ubudiyet. Bir de budur yani. Bir de takva, günahlardan, haramlardan. Yani tecerrüt olacak. Yani çünkü kayıttır. Mesela kalbin dünyaya müteveccih olmaması. Tamamen o kayıttan kurtulması. Bununla birlikte günahlar, haramlar işte veya insanın böyle şehvetine, lezzetine haz verecek bütün bu manalardan tecerrütle birlikte, hani 6. sözdeki mana işte veya 3. lemadaki manayla birlikte bu olur. Risale-i Nur dairesindeki yolu budur bunun. İşte bu şekilde olduğu zaman ne oluyor? Artık beden düzleminde yaşamıyor insan. Ne oluyor? Ruh düzleminde yaşıyor. Ruh da manevi alemlerle, meleküt alemleriyle rahatlıkla gidip gelebilir, temas kurabilir. İşte dolayısıyla maziye, işte mesela buna Üstad tayyi zaman bastı zaman, tayyi zaman örneğini veriyor. Mesela bu konuyla alakalı bu da. Yine 3. lemada geçiyor. İşte nasıl bir gidiş olur, onun keyfiyetini çok bilmiyoruz. Ancak hani bunu yaşayanlar bilir, daha iyi bilir. Ama cüz'iyetten külliyete çıkması mesela anlatıyorlar ki gerçektir o. Mesela Gavs-ı Geylani aynı günde 40 tane müridine iftara gidiyor. Bakın cüz-i ihtiyarisi ne olmuş? Bir külliyet. 40 farklı taallukta bulunuyor. Neden? Çünkü ruh düzleminde hareket ettiği için zamanla ilişkisi ne oluyor? Beden ve cisim düzleminden çıkıp derece-i ruha çıktığı için bir külliyet o. Buna benzer durumlar oluyor. Yani işte bazen mesela diyelim hani okuduğumuz yakın zamanda bir derste mesela cennetin, bak cennetin diyor ya hakkallakin imanlar vesilesiyle cennetin meyvesini ne oluyor mesela işte ruh külliyet kesbettiği zaman istikbale sanki cennetten gidip veya cennete girmiş gibi böyle durumlar veya berzah aleminin tabakatına girmek gibi veya dünyevi istikbalde hani ruhun böyle gidip bir manayı görmesi gibi gaybi bazı manaları görmek gibi durumlar olabiliyor yani ama bunların mahiyetleri dediğimiz gibi bize meçhul. Ben bu şekilde anlıyorum. Veya maziye de işte maziden belki En böyle hani söyleyebileceğimiz nokta şudur. Şimdi maziyi yaşadık. Zaten onu değiştirmek mümkün değil. Ama o yüksek iman noktasında o şimdi bizim hani kalp tabakamızda bilinçaltı diyorlar. Aslında o kalp demek bir cihetle. Manevi kalp. Ehli dünyanın bilinçaltı dediği. Orada mesela insana işte zulmet veren, insanı üzen veya işte hissiyatını menfi etkileyen mesela oraya girip onları temizlemek, düzeltmek gibi bir mana da anlaşılıyor buradan. Maziye çünkü cüz-i ihtiyarı artık oraya da müdahale ediyor. Yani senin böyle bilinç altında depolanmış eskide yaşadığın, sana hüzün veren veya ne bileyim seni böyle korkutan, evham veren olayları, meseleleri de ben böyle de anlıyorum. Bir örnek olsun diye söylüyorum. Çünkü cüz-i ihtiyarı genişlemiş ya dairesi. Derece-i ruha çıkıldığı zaman oraya gidip hani tabiri caizse işte bilinç altına girip kalp dairesine girip orada ne yapıyorsun? Mesela onları düzeltiyorsun. Daha istikametli, daha doğru bir bakışla işte daha hani nurani imanı tahkikiden gelen bir bakışla mesela onları düzeltmek, temizlemek gibi manalar anlıyorum ben bu paragraftan. Yani hülasa-i kelam cismani ve hayvani tabakadan kurtulursa, oradan çıkılırsa ne oluyor? Cüz'iyet külliyete, yani zamanla ilişki. Dolayısıyla cüz-i ihtiyarının taalluk dairesi de sadece bulunduğu ana değil de ruh düzleminde olduğu için, ruh da külli olduğu için, külliyet kesbetmeye müstait olduğu için, zamanla kayıtlı olmadığı için ne oluyor? O da bir nevi külliyet kesbetmiş oluyor. İşte verdiğim örnekler gibi.